Hepinize selam dostlarım, ben Dercay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir patlayacak CL'nin karşısındayım. Arkadaşlar bu arada bu CL'nin saniyeleri kaldı. Şimdi içeri gireceğim hızlıca. Bu arada sol üst tarafta da casus koordinatlarını göreceksiniz. Aşağıda bayağı bir aşağıda olduğu için bu CL'nin şeyi, claim taşı ben gösteremiyorum. Üstteyim. Alt üst tarafta bir tane fener var bu arada. Bu feneri direkt çok esma çok yapmayı düşünüyorum. Şimdi içeri gireceğim ama bekliyoruz şimdi patladı patlayacak. Şu anda saniyeleri falan var yaklaşık. Tam kaç saniyesi var bilmiyorum. Evet arkadaşlar şimdi patladı arkadaşlar.
Aa,
Ben de şimdi arzol yetiştim yani. İçerideydim ve şimdi geldim.
Gir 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 orayı kır gir.
Oo selamünaleyküm.
Orayı kır gir.
Fenerleri almışsınız.
bir şey yok ki.
Hiçbir şey yok mu?
Aldım abi gel. Ben sana vereceğim bunları.
Big Popo. Big Popo orayı kır. Orayı sağ tarafına da.
Tamam, alt tarafta bir şey var mı gençler?
Abi spawner yeri boş.
Ya şimdi spawner yeri de mi boş? Alt tarafta da herhalde mob trap buranın değil mi?
Boş. Sol taraf spawner şura.
Aga be.
2 kat abi. 2-3 kat. 2-3 kat mob.
Ya alt tarafı da biraz spawner yeri çıkmış. Ben son <laughs> saniyede biraz yetişebildim. O da ta çarşıdaydım arkadaşlar. Biraz çarşıya falan gittim geldim. O şu örsü nice çalmadan ben çalayım.
İksir dolu abi.
Ha, iksir mi dolu? Full time.
Orada bak üst
Tamam abi.
Şimdi burada verimlilik kazmalar falan var. Abi burada bak yapışkan piston gördüm. Oo tertemiz. Keskinlik 4 bak ganimet. Ben bu demir kılıcı kullanırım. VS falan giderken <laughs> çok güzel olur. Bak, koruma 4 gene şey çıktı.
al.
Chestplate.
Ençliği al.
Arkadaşlar burada bir ayrıyetten bu Nether kuvarsı var. Bir de üstüne bir de keskinlik falan gene kitaplar çıktı arkadaşlar. Klasik kitap yani. Önceki CL'mizde de bu tarz kitaplar çıkmıştı. Burada kırılmaz güç kazmalar falan var. Bunları belki alayım. Bunları alayım belki atarım. Spamda falan. Millet seviyor bu tarz kazmaları. Bir şeyler basıyorlar üstüne, kullanıyorlar. Yani kırılmaz güç var sonuçta. Neden yine kim kullanmasın ki? Neyse arkadaşlar bu CL'mizde de sanırsam bu kadar şeyler var. Başka bir şey de yok. O zaman ikinci CL'mizi hızlıca geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ikinci claim'imize geldik hızlıca. Arkadaşlar 13 tanesi var tam olarak claim'in. Burası 49 CL farm. Ha, bu arada Tera'dayız. Bakalım bir patlasın şu chestlere direkt bakacağım arkadaşlar. Karpuzsu almayacağız, kabaksız alacağız yani kısacası. Hemen şöyle bir bakalım chestlerin içine. Oy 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 şu rayları al. Rayları al acımam. Rayları al acımam. Rayları aldım. Vallahi bu rayları aldım arkadaşlar. Bunların siteyi çok pahalı. Şimdi bakıyorum. Vallahi kabak. Aynen kabak. Yazalım şunlara kabak diye. Kabak. Heh, yazdım da. Bunları da koy. Şimdi şöyle bakalım bir yandan da. Şunları da chest'e al. Şimdi üst tarafına da bakmak istiyorum arkadaşlar. Burası klasik farm yani. Üst tarafında bir şey var mı yok mu diye bakıyorum. Hiçbir şey yok şu anlık. Şöyle bir aşağı inelim. Aşağıda biraz gezelim bakalım. Neler var neler yok. Abi burada atın nasıl oraya koymuşlar onu da bilmiyorum gerçi. Abi burası yapılmamış. Tek sadece bir tanesi yapılmamış. Şunların toprakları koyulsa hazır burası yani. Bildiğin hazır CL. 204 değil sadece. Tam 49 normal yeni nesil farm. Sadece 204 değil arkadaşlar. Bence idare eder bana. Bunları da alsak aslında bunlar da para da. <laughs> Neyse bir haber için almayacağım şimdilik. Bir haber atacak buraya CL'ye bu sefer de. Yani böyle CL'leri salıyorum ekiplere zaten. Ben kullanmıyorum farmları, satmıyorum ara sıra. Sadece büyük farm oldu mu ben kendim alıyorum. Öyle satıyorum, öyle pay yapıyorum. Çünkü bu tarz CL'lerde zaten pay çok düşük oluyor. Çok Az kişi geliyoruz. Bazen de hatta tek başıma bile gittiğim oluyor arkadaşlar. Şimdi etrafa da bir bakayım bakayım lan. Aşağı tarafta bir şey var mı diyeceğim de. Ya normal klasik CL sanırsam arkadaşlar ya. Burası aynen. Normal klasik CL. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi Tera'da CL koşmayı kesinlikle eksik etmeyin. Tera'da CL koşun. Bu tarz şeyler çok fazla Tera'da oluyor. Yani Tera'da şu anlık insan sayısı neredeyse az oluyor. İnsanlar okulda oluyor filan. Hiç kimse gelmiyor. Ben depoya gidiyorum Tera'da kimse gelmiyor arkadaşlar. Benim en sonki videomdan sonra insanlar Tera'da o kadar fazla koşmaya başladık şu anda. Yani acayip fazla koşuyor ya. Neresi şu anlık fazla koşmaya başladılar. Bu sayı belki gittikçe azalabilir tekrardan, bilmiyorum. Benim en sonki depo patlattıktan sonra ben bir tane ayrıyetten daha depo bekliyordum. Oraya bayağı adam geldi. Yani 100'e yakın adam geldiğini şahit oldum orada. Orada VS falan attık ama fakat alamadık CL'yi. Çünkü çok fazla adam olduğu için bizimkiler CL mi atsın VS mi atsın yani. Orada ben de dedim boş verin VS atalım dedim. 7 kişiyi kestik. Ondan sonrasında zaten biraz garip olaylar döndü. Zaten bunun videosunu da aldım ben. PvP montajında kullanacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu CL de böyle arkadaşlar. Yani hiçbir şey yok. Hiçbir etrafında da hiçbir şey yok. Yani boş bildiğin farm. O zaman hızlıca 3. ve son klimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi 3. ve son klimize geldik. Biraz burası acayip bir klim. Gene fenerli. Anlamış değilim arkadaşlar. Her gittiğimiz klimde neden hep fener çıkıyor? Ya adamlar feneri mi bol buldu <laughs> anlamadım ama burada herhalde şu anda 2 dakika 50 saniyesi var aynen. Bir tane fener var. İçinde başka ne var bilmiyorum. Şimdi bekleyeceğiz artık yani. Bak, yapacak bir şey yok. Son saniyeler kalsın. Ben hemen hızlıca geçiş yapacağım zaten. Evet arkadaşlar şimdi 15 saniyesi kaldı. Ben elimde hazır kazma duruyor zaten. Şimdi bakalım içeri gireceğiz. Neler çıkacak bilmiyorum. Tam 10 saniyesi var. Birisi feneri kıracak. Diğeri de farklı şeyler kıracak. Şimdi ben buradan dalış yapmak istiyorum agam. Buradan dalmak istiyorum. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye patladı. Aynen. Şimdi patladığına göre şimdi açıl. Elleme bakayım ne var içinde. Keskinlik. Bunu ben direkt kırayım ya. Şimdi ne olur ne olmaz biliyor musun? Adam madam gelir şimdi sonradan.
Abi burada şey falan var. Bu, DI falan var.
Onları direkt ben lootladım. Bakayım onlara. Bir bakabilir miyim?
Abi ben vereyim.
Bakabilir miyim?
Şöyle koyayım.
Bunlar. Anladım.
Hepsini alacağım buradaki.
İpek.
Buradaki hepsini alacağım bu arada.
Böyle. Buradan ikisini çarptım.
Abi ben buradaki hepsini alayım.
<laughs> Buradan ikisini çarptım. Şimdi ya bu kadar fazla niye kapı var her gittiğimiz yerde ben anlamış değilim. Bu arada aşağıdaki fener aldınız.
Abi şimdi aldım aldım abi. Şey aldı.
Buranın SP yeri de varmış.
Aldım.
Aha diye sandık falan var gençler.
Abi abi abi.
Sandık falan var. Nasıl satayım? Ben de bilmiyordum böyle bir şey çıkacağını.
Abi biz buraya direktmen gidecektik.
Aynen yani biz direkt gidecektik, aşağı bile bakmayacaktım ben açıkçası. Aşağı baktım çok güzel oldu. Şey çıktı en azından ya, zararı kapat.
Abi dur. Abi bende iki tane altın sandık var.
Oo.
Bir tane altın sandık var.
Tamam.
Kırayım.
İki tane altın sandık. Bir tane fener, bir tane diya sandık, iki tane zombi, bir tane inek. Vallahi çok güzel kar bence bugün arkadaşlar. Yani bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Çok efsane bir kâra geçtik. Güzel bir like patlaması bekliyorum bunun şerefine. Bu arada like atmayanların evine gelip FB olarak kafa attığımı da biliyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Bay bay.